Merhaba değerli arkadaşlar. Biyolojinin özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde solunum sistemlerini anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, derse başlamadan önce ders ait dokümanları aşağıdaki açıklama kısmından bulabileceğinizi tekrar hatırlatmak isterim. Aynı zamanda bize her türlü sorularınızı aşağıdaki yorum kısmından veya Biyolojinin Özü Instagram hesabından sorabilirsiniz. Ben hiç vakit kaybetmeden derse başlıyorum ve tüm arkadaşlarıma iyi dersler diliyorum. Yeniden merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimizde solunum sistemlerini işleyeceğimizi söylemiştik. Hepinizin bildiği gibi yeryüzünde yaşayan canlıların büyük çoğunluğu hayatlarını devam ettirebilmek için oksijene ihtiyaç duyuyor. İnsanlar da arkadaşlar, düşünelim şöyle, yemek yemeden haftalarca dayanabilirsiniz değil mi? Haftalarca dayanabiliriz. Su içmeden iki üç gün, hatta belki daha fazla da yaşayabiliriz. Ancak şu an size gelsem arkadaşlar, oksijeninizi kessem kaç dakika dayanabilirsiniz? Maksimum dayanacağınız beş dakikadır. O da çok böyle gelişmiş akciğer olması lazım. Böyle akciğerini böyle açtırması lazım. Özellikle bu su altı dalgıçları falan belki beş dakika durabilir ama muhtemelen sen şu an bu videoyu izliyorsan duracağın en fazla iki üç dakikadır. Onun için şunu söylemeye çalışıyorum. Oksijen arkadaşlar üç dakika dört dakika olmazsa ne yapıyormuşuz? Hayata devam edemiyormuşuz. Öncelikle beyin ölüyor, sonra arkadaşlar organlar yavaş yavaş ölüp komple sistem ölüyor. Dolayısıyla arkadaşlarım, bu oksijen madem bu kadar önemli, peki biz bu oksijeni beynimize, kalbimize, böbreğimize, dalağımıza, velhasıl bütün organlarımıza nasıl iletiyoruz? Nasıl alıyoruz arkadaşlar? Bugün bunu anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, insan oksijen ihtiyacını karşılamak için, karşılamak için solunum sistemini geliştirmiştir. İnsanda solunum sistemi gençler burun, ağız, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerden oluşur ki şu sağ tarafta da arkadaşlar bakın yine Milli Eğitim e, Bakanlığı'na ait olan arkadaşlar bir görseli paylaştım. Bakın burun, hemen arkası yurtla, yutak, onun arkası gırtlak, soluk borusu, bronşlar, akciğer ve diyafram dediğimiz arkadaşlar yapıyı görüyorsunuz sevgili gençler. Peki bu solunum sisteminin arkadaşlar ne gibi görevleri vardır? bir. Dışarıdan alınan havayı akciğerlere taşıma görevi vardır. iki. Hava ile kan arasındaki gaz alışverişini sağlama görevi vardır. üç. Solunum yüzeyini çevresel faktörlerden, sıcaklık değişimlerinden ve hastalık yapıcı diğer işte organizmalardan ne yapmak? Korumaktır arkadaşlar. Dördüncü olarak da burun yoluyla değerli dostlar hepimizin bildiği kokunun algılanmasını sağlamaktır diyoruz. Demek ki solunum sisteminin dört temel başlıca görevi varmış. Bunlar arkadaşlar karşımızda duruyor. Şimdi Şurayı bir kapatalım. Solunum sistemi organlarına arkadaşlar gelin tek tek bir bir bakalım. Değerli dostlarım, öncelikle burundan bahsetmek istiyorum. Burun ne yapıyoruz? Ağızla birlikte arkadaşlar solunum sisteminin dış kısmına açılan e, kıs, e, açıklığıdır. Burundan arkadaşlar nefes alındığında alınan hava arkadaşlar e, işte önce işte gırtlağa, oradan soluk borusuna gidecek. Ancak değerli arkadaşlar alınan havada toz gibi yabancı maddeler ne yapabilir? Bulunabilir. Veya oradaki bakteriler bulunabilir arkadaşlar. Hatta virüsler bulunabilir. Burun arkadaşlar yapısındaki kıllar ve mukus sayesinde ne yapıyor? Bu tozlar, bu bakterileri ne yapıyor? Tutuyor sevgili arkadaşlar. Bir de bir de burun alınan havayı sevgili gençler ısıtıyor ki işte e, aşağıdaki organlara zarar vermesin havanın sıcaklığı diye. Burundan sonra değerli arkadaşlar hemen yutak geliyor. Yutak solunum sistemiyle beraber arkadaşlar sinir sisteminin birbirinden ayıran bölümdür. Değerli arkadaşlar yutak kısmını sinir sisteminde bahsettiğim için burada çok detaya girmeyeceğim ama burada lütfen unutmayın. Bunun hemen arkasında bir gırtlak kapağı var değil mi? Ne yapıyordu biz yemek e, yerken? Gırtlak kapağı arkadaşlar soluk borusunu kapatıyordu ve e, yemeğin yemek borusuna düzgün bir şekilde geçmesini sağlıyordu. Değerli arkadaşlar gırtlağa baktığımız zaman gırtlak alınan havanın solunum sistemi yoluyla girdiği yoldur. Sesin çıkmasını sağlayan ses telleri gırtlakta bulunur. Değerli arkadaşlar ses telleri böyle binlerce ses e, telden bahsetmeyiz. Bakın şöyle bir, iki, üç, şöyle üçlü bir yapı vardır arkadaşlar. Ses telleri böyledir. Yani böyle ses tellerini çok böyle muazzam sayıdaki tellerden düşünmeyin, bu şekilde düşünmeyin. Ayrıca arkadaşlar yine hatırlatalım. Gırtlakta, yani gırtlağın uç kısmında e, ne vardı? Gırtlak kapağı vardı. Biz ona ne diyorduk? Epiglottis adını veriyorduk. Epiglottis arkadaşlar işte nerede bulunuyormuş? Bizim gırtlağın uç kısmında bulunuyormuş arkadaşlar. Fonksiyonda neydi? İşte yemek yerken soluk borusunu kapatıp lokmanın soluk borusuna kaçmasını engelliyordu. Soluk borusu değerli dostlarım yaklaşık üç dört santimetre genişliğinde ve on bir santimetre uzunluğunda neden oluşuyordu? Değil mi arkadaşlar? Kıkırdaktan oluşuyordu. Buradaki kıkırdak neydi arkadaşlar? Hiyalin kıkırdaktı hatırlarsanız. Değerli arkadaşlar buradaki yapı, yani soluk borusundaki yapı arkadaşlar ne yapıyor? Akciğerlere yakın bölgelerde sağ ve sol olmak üzere dallanıyor bizim soluk borumuz. Bakın onu da şöyle göstermeye çalışayım size. Bakın şu bir soluk borusu olsun, tamam mı? Şöyle soluk borusu olsun. Bunun genişliği veya çapı diyelim şöyle.
Ne kadarmış? üç dört santimmiş. Değerli arkadaşlar, soluk borusu akciğere geldiği zaman şöyle ne yapıyormuş bakın? İkiye ayrılıyormuş. Şöyle dallanma yapıyormuş. Tamam mı? İşte soluk borusunda arkadaşlar dedik ya, böyle kıkırdaklı yapıda bulunuyor. Hiyalin kıkırdaktan bahsettik. Bu şekilde bir yapısı var soluk borusunun. Değerli dostlarım, daha sonra bu soluk borusu iki yana ayrılıyor ve ayrıldıkları şu yana biz ne diyormuşlar arkadaşlar? Bakın şurası neymiş? Şu kolların her biri bronş adını alıyormuş. Tamam mı? Bronş adını alıyormuş. Değerli dostlarım, bronşlar, bakın bronşlar da bronşlar da akciğerin içinde, mesela şuraya sol akciğeri çizelim şöyle. Akciğerin içine girmiş olsun. Tabii ki anatomik olarak akciğer daha büyük arkadaşlar. Ben şu an size bronşları anlattığım için böyle çiziyorum. Tamam mı? Bakın şurada değerli arkadaşlar girdi bronş buraya. Artık bunun adı bronş değil. Dallanmış olan şu küçük yapının adı neymiş? Artık bronşçuk veya bronşiyol derler arkadaşlar. Bronşçuk veya bronşiyol adını alıyor imiş değerli arkadaşlar. Toparlıyoruz. Soluk borusu yaklaşık on bir santimetre uzunluğunda ve akciğere yakın bölgede ikiye ayrılıyormuş. Biz onlara bronş diyormuşuz. Bronşlar da akciğerin içinde bronşiyol adını verdiğimiz daha ince yapılara ayrılıyormuş. Değerli dostlar, şimdi şu yazdıklarımızı bir silelim. Hemen size akciğerden bahsetmek istiyorum ve şuradaki anatomik şekilden bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, insanda bildiğiniz gibi iki tane akciğer var ve akciğerler arkadaşlar kaslı bir yapıda değil, daha çok süngerimsi bir yapıdadır. Akciğerlerin arkadaşlar etrafında pleura adı verilen çift katlı, yani iki katlı arkadaşlar bir zar var ve bu zarın arasında da arkadaşlar bir sıvı var ki o sıvıya da pleura sıvısının adını veririz. Bu sıvı ne yapar? Nefes alıp verirken arkadaşlar daha kolay bir şekilde akciğer hareketini sağlar ve akciğerin işte kaburga kemikleri tarafından zarar görmesini engeller diyoruz. Değerli arkadaşlar, yukarıda bahsetmiştim. Bizim bronşçuklar dediğimiz yapılar vardı. Bronşçukların ucunda arkadaşlar veya bronşiyol dediğimiz o yapıların ucunda böyle üzüm salkımı gibi binlerce arkadaşlar ne var? Yuvarlak kese var. O keselere biz alveol adını vereceğiz. Değerli dostlarım, sağ akciğerimiz, sağ akciğerimiz sol akciğere göre biraz daha büyüktür. Niye? Çünkü sol akciğerde arkadaşlar, sol akciğere yakın bölge kalp var. Anatomik olarak böyle yapbozun parçaları gibi düşünürseniz arkadaşlar, sol akciğerin altına kalp de girecek. Yani onun için sol akciğerimiz birazcık daha küçüktür. Hatta şöyle derler, sağ akciğer üç lobtan, sol akciğer iki lobtan oluşur. Değerli arkadaşlar, her bir akciğerde akciğerin fonksiyon birimi olan yaklaşık üç yüz milyon adet ne bulunuyor dedik? Alveol, yani üzüm salkımı bulunuyor arkadaşlar, tamam mı? Şöyle alveoller bulunuyor bakın.
Alveoller bulunuyor. Peki bu alveollerden bahsedelim. Değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi alveoller bronşiyollerin yani bronşçukların uç kısmında bulunur ve üzüm salkımına benzer. Oksijen ve karbondioksit gaz alışverişinin değişiminin gerçekleştiği yer burasıdır arkadaşlar. Ve burası şöyle biraz daha büyük bir şekilde çizeyim arkadaşlar. Şu bir alveolün bir tanesi olsun ve arkadaşlar bu tek katlı epitel yapıdan oluşmuştur şöyle alveolümüzün iç kısmı. Tek katlı epitel bir yapıdır arkadaşlar. Bu bizim neymiş? Alveol dediğimiz kesecik arkadaşlar. Her bir akciğer alveollerin toplam yüzeyi arkadaşlar yaklaşık yetmiş metrekaredir. E, alveollerde e, yine arkadaşlar bu alveollerin etrafında ne var? Kılcal kan damarı var. Hadi onu da şöyle farklı bir renkle çizeyim size. Yani şurada arkadaşlar bakın neler varmış? Kılcal kan damarları var. Tam böyle alveolün etrafında sarmış. İşte kan ile kan ile arkadaşlar alveol arasındaki gaz alışverişi bu kılcallar tarafından sağlanır. Bu kılcallar bunu gerçekleştirir. Değerli dostlarım, bu e, alveol bir de değerli arkadaşlar böyle bir e, ceviz kabuğu gibi düşünmeyin. Sert değil. Bir balon gibi düşünün. Yumuşak yani. Böyle e, girmesi çıkması böyle oynaması kolay olması gerekiyor. İşte alveole arkadaşlar bu esnekliği sağlayan şeyin adı fosfolipid ve proteinden yapılan surfaktan dediğimiz arkadaşlar bir maddedir. Bu madde arkadaşlar alveollerin açık kalmasını sağlar diyoruz. Gelin toparlayalım. Şu şekle baktığımızda kardeşim insanda solunum sistemi burun ve ağızdan başlıyormuş. Hemen onun arkasında yutak geliyormuş ve gırtlak geliyormuş. Gırtlaktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir soluk borusu geliyormuş. Soluk borusu yaklaşık dediğimiz gibi on bir on iki santimetre uzunluğunda, üç dört santimetre çapındaymış. Daha böyle geniş bir alanı varmış. Yüzeylerinde arkadaşlar ne varmış? Bakın kıkırdak varmış. Soluk borusu sağ ve sol akciğerde bronşçuklar ayrılıyormuş. Bronşçuklar da arkadaşlar içeride bronşiyol dediğimiz bronşlar bronşiyollere ayrılıyor. Yani bronşlar bronşçuklara ayrılıyor. Bronşçuklar arkadaşlar ucunda alveolleri barındırıyor dedik. Dedik ki bir de akciğerin etrafında şöyle bir zar var. İki katlı. Biz o zara da pleura zarı adını verdik sevgili dostlar. Evet, bu kısımda anlatacaklarımız bu kadar değerli arkadaşlar. Şimdi buyurun soluk alıp verme mekanizmasına bir bakalım. Değerli arkadaşlarım, akciğerlerin havayla dolup boşalması olayına biz ne deriz? Soluk alıp verme adını veririz. Bakın biyolojide bir terminolojide bir hata var. Solunum dediğimiz zaman insanlar hemen bunu algılıyor. Solunum arkadaşlar deyince aklımıza ilk gelecek şey hücresel solunumdur. Yani A T P üretilmesi olayıdır.
Bu olay ise soluk alıp verme olayıdır arkadaşlar. O terminolojideki o benzer şeyleri lütfen karıştırmayın. Soluk alıp verme sırasında arkadaşlar işte göğüs boşluğunun genişlenmesi ve daralması olayı gerçekleşiyor ki bunu arkadaşlar gelin size şurada bir tabloda göstermeye çalışalım. Şu e, tabloda yazdıklarımı arkadaşlar buraya not olarak e, yazdım. Dilerseniz aşağıya ben bu notun linkini bırakacağım. Bu linki indikten sonra da buradan okuyabilirsiniz sevgili gençler. Şimdi değerli dostlarım, şu e, yazılarımı bir sileyim, karışmasın şurada. Değerli arkadaşlar bakın soluk, soluk alıp verme muhabbetine bir bakalım şimdi. Sevgili gençler, hatta şöyle yapalım, biraz küçültelim şurayı. Şöyle şu tablo en azından ekranımda bulsun. Evet değerli dostlarım, bakın soluk alıp alma olayında iki tane kısımdan bahsetmek istiyorum size. Birincisi şu diyafram muhabbeti, bir tanesi de arkadaşlar şuradaki kaburga muhabbeti. Bakın şuraya iki tane hayali bir çizgi çekelim. Tamam mı? Hayali bir çizgi çekiyorum size. Şuraya hayali bir çizgi çektim. Bunlardan birincisi değerli arkadaşlar neymiş? Diyafram. Öbürü de arkadaşlar kaburga. Peki bana söyler misiniz şuradaki boşluğun adı ne olacak o zaman? Burası sevgili arkadaşlar göğüs boşluğudur. Hocam bir de şuraya hayali bir çizgi çekelim. E şurada bir boşluk daha oldu. Burası ne boşluğu? Burası da karın boşluğu. Demek ki soluk alıp vermede bir göğüs boşluğu bir de karın boşluğundan bahsedeceğiz. Kardeşim biz soluğu oksijeni nereye alacağız? Karna mı alacağız? Göğüse mi alacağız? Akciğer göğüs olduğu için göğüse alacağız. O zaman ben şunun hacmini ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Nasıl arttırabilirim? E çok basit. Çok basit arttırmak bunu. Birincisi şunu aşağıya indiririm. Diyaframı aşağıya indiririm. Şu göğüsteki kaburgaları da yukarı kaldırırsam otomatik olarak şuradaki aralık ne olacak? Hacim artacak. İşte nefes almada biz tam olarak onu yapıyoruz arkadaşlar. Yani nefes alma, soluk alma olayında kaburgalar arası kaslar kasılır ve kaburgalar yukarı doğru yükselir. Diyafram kası kasılarak aşağı doğru iner ve düzleşir. Buradaki muhabbeti anlatalım. Arkadaşlar diyafram dediğimiz şey şudur bakın. Şöyle bir bombeli bir yapı vardır. Bu kasıldığı zaman arkadaşlar şöyle ne oluyor? Düzleşiyor. Yani diyafram kasılıyor demek aslında diyafram düzleşiyor anlamına geliyor. Arkadaşlar bu sayede ne oluyor? Göğüs boşluğu genişler, hacmi artar ve dolayısıyla basıncı düşer. Dış basınç, şu dışarıdaki basınç içerideki basınçtan daha yüksek olduğu için ve hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ettiği için ne yapıyor arkadaşlar? Dışarıdaki hava yani oksijen içeriye doğru girmiş oluyor. Değerli arkadaşlarım, soluk alma olayı aktif bir olaydır. Yani bunun için arkadaşlar biz ne yaparız? A T P harcarız. Bunun için arkadaşlar A T P harcanır. Aman dikkat diyoruz. Değerli arkadaşlarım, soluk vermede ise muhabbet tam tersi. Bakın ne yapacağız? Bu sefer, bu sefer sevgili arkadaşlarım şuradaki Göğüs boşluğunu ne yapacağız arkadaşlar? Daraltacağız. Nasıl daraltacağız? Nasıl daraltacağız? Sevgili gençler, bunun içinde az önce yaptığımızın tam tersi. Yani kaburga, kaburgalar arası kaslar gevşeyecek. Kaburgalar aşağı doğru inecek. Bu olacak. Sonra diyafram kası gevşeyecek, yani kubbeleşecek arkadaşlar. Ve bu sayede bizim şuradaki göğüs boşluğu ne yapacak? Daralacak, hacim azalacak ve basınç artacak. Bu sefer iç basınç daha fazla olduğu için dış basınçtan içerideki hava dışarı doğru çıkmış olacağız. Değerli arkadaşlar, bu olay pasif bir olaydır, notlarıma yazdım. Soluk vermede enerjiye ihtiyaç duyulmaz arkadaşlar. A T P harcanmaz. Bakın buraya böyle bir şey yazmadım. Aman dikkat sevgili gençler. Değerli arkadaşlar, geldik şimdi adamın yap, adamların yapmış olduğu pisliğe. Biz burada göğüs boşluğu dedik ya. Adam sınavda soruda karın boşluğu demiş. Mantıken düşün. Sen şuradaki göğüs boşluğunu artırırken karın boşluğu ne yapar? E daralır. O zaman soluk almada karın boşluğu daralır. Soluk vermede ise karın boşluğu, şuradaki boşluk arkadaşlar ne yapar bakın? Şöyle artar. Onun için değerli dostlarım, soruya da karın boşluğu, göğüs boşluğu olduğuna dikkat edin. Böyle kelime oyunlarıyla, böyle anlam oyunlarıyla bizi düşürmeye çalışırlar. Aman buraya düşmeyelim sevgili gençler. Şimdi değerli arkadaşlar, şuraya bir saniye bir durduralım, burada ufak bir sorun oldu. Durdurdum videomu. Evet, şöyle devam ediyorum şimdi. Değerli arkadaşlar, bir de burada solunum hızından bahsetmek gerekiyor. Bildiğiniz şeyler ama yine de bahsedelim arkadaşlar. Yetişkin bir insan dakikada yaklaşık on iki ile on sekiz kez soluk alıp verebiliyor. Enerji ihtiyacı fazla olduğunda, yani bir spor yaparken egzersiz durumunda bu sayı tabii ki artar arkadaşlar. Bir de şu var, çocuklarda soluk alıp verme yetişkinlere göre arkadaşlar nedir? Daha hızlıdır sevgili gençler. Sinir sistemi kısmını hatırlarsanız arkadaşlar, bu soluk alıp verme muhabbetini kim denetliyordu? Omurilik soğanı denetliyor değil mi arkadaşlar? Hayati solunum sistemi, boşaltım sistemi, dolaşım sistemi gibi sistemleri omurilik soğanı denetliyordu değerli arkadaşlar. İşte biz spor yaptığımız durumlarda arkadaşlar kaslardan kana karbondioksit geçer ve kanın arkadaşlar ne yapar? P H'ı düşer, yani ortam asitleşir arkadaşlar. Bu durumda omurilik soğanı uyarılır ve soluk alıp verme muhabbette ne yapar? Hızlanır arkadaşlar. Aynı şekilde, aynı şekilde gençler, siz yerden yükseğe doğru çıktıkça oksijen miktarı azalacağı için de yukarı gittikçe oksijen miktarı azalır. E sen daha çok oksijene ihtiyaç duyarsın. Yani dışarıdaki oksijen azaldığı için daha fazla oksijen alıp verirsin, yani nefes alıp verirsin. Bunun için arkadaşlar yerden yükseğe çıkıldıkça, yani yüksekte dağlara çıkıldıkça, dağlara çıkıldıkça yine nefes alıp vermemiz ne yapacak? Oksijen ihtiyacını karşılamak için artacak sevgili gençler.
Evet değerli arkadaşlar, şu an gerçekten öğrencilerin çok zorlanmış olduğu bir muhabbet var. Solunum gazlarının taşınması, bir de bundan bahsedelim. Şöyle ekranımı büyüteyim şöyle, siz de daha net bir şekilde görürsünüz. Sevgili arkadaşlar, önce oksijenin taşınması nasıl gerçekleşiyor? Bundan bir bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizler oksijeni dışarıdan akciğerimize aldık. Peki bu akciğerden arkadaşlar, yani alveolde bulunan oksijeni nasıl biz dokulara kadar götüreceğiz? Bundan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, oksijen iki şekilde taşınır. Bunlardan birincisi, birinci yolu arkadaşlar, plazmada, kanın plazmasına çözülmüş olarak. Ancak bu çok az bir miktardır. Yalnızca yüzde bir buçuk arkadaşlar plazmada çözülmüş olarak taşınıyor. Oksijenin geri kalanı ise arkadaşlar hemoglobin dediğimiz moleküle bağlı olarak taşınıyor. Bakın nasıl oluyor bu? Hemoglobin H B şeklinde gösteriyorum ben. H B oksijenle birleştiği zaman biz buna arkadaşlar oksihemoglobin diyoruz. Bakın hemoglobinle oksijen nerede birleşiyor arkadaşlarım? Akciğerde, akciğer kılcallarında oluyor bu olay. Bakın akciğer kılcallarındaki oksihemoglobin konsantrasyonu ne yapıyor arkadaşlarım? Artıyor. Bir de bu arada hemoglobinden bahsetmek istiyorum size. Hemoglobin arkadaşlar, bakın şöyle görmüş olduğunuz moleküler bir yapısı. Yapısında demir minerali bulunuyor ve hem dediğimiz bir protein grubu bulunuyor arkadaşlar. Bakın hemoglobin sevgili gençler, şöyle gösterecek olursak, şöyle merkezde bir demir atomu, şöyle gençler bir yapısı var bizim hemoglobinimiz. Hemoglobin arkadaşlar, bir tane hemoglobin sevgili gençler, inanır mısınız? Tam dört tane oksijen taşıyor. Bakın şöyle bir tane hemoglobin dört tane oksijeni ne yapıyormuş? Taşıyabiliyormuş arkadaşlar. İşte hemoglobinle, hemoglobinle oksijenin birleştiği yer neresi? Akciğer kılcallarıymış. Peki bu hemoglobinle oksijen birleştiği, yani oksihemoglobin oldu arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, oksihemoglobin işte kan yoluyla dolaşım sistemi gidiyor gidiyor. Mesela sallıyorum böbreğe gitti arkadaşlar. Böbreğe geldikten sonra ne oluyor? Arkadaşlar burada, burada oksihemoglobin geldi. Hemoglobin oksijeni arkadaşlar bırakarak dokuya veriyor. Yani oksihemoglobin konsantrasyonu nerede azalıyor arkadaşlarım? Doku kılcallarında azalıyor. Peki hocam bu oksihemoglobin oksijeni niye bırakıyor? Arkadaşlar burada bırakmasındaki en önemli faktör doku kılcallarındaki düşük pH'tir. Yani ortamdaki asitliktir arkadaşlar. Ortam asit olduğu zaman hemoglobin oksijene olan ilgisi azalıyor ve oksijeni ne yapıyor? Bırakıyor. Ve bu sayede arkadaşlarım oksijen dokuya geçmiş oluyor. Bu olaya, bu olaya arkadaşlar Bohr etkisi adını veriyoruz sevgili gençler. Bir de ekstra bilgi olarak şuraya not almışız. Bir alveolda, bir tane alveolda yaklaşık arkadaşlar iki yüz elli üç yüz milyon kadar hemoglobin bulunur. Ve bir hemoglobin dört tane oksijen taşır diye söyledik. Buna göre ortalama olarak bir tane alveol arkadaşlar bir milyar oksijen molekülünü bağlayabilir diyoruz. Evet, oksijen taşınması demek iki yol alıyormuş. Biri plazmada çözülmüş olarak, diğeri de arkadaşlar hemoglobine bağlı şekilde diyoruz.
Peki karbondioksitin taşınması nasıl oluyor? Değerli arkadaşlar, karbondioksit de üç yolla taşınır. Karbondioksitin e, dokulardan akciğere gelmesi için arkadaşlar üç tane yol vardır. Bunlardan bahsedeceğiz sizlere gençler. Bunlardan birincisi, şu şekli biraz sonra anlatacağım. Bunlardan birincisi arkadaşlarım yine plazmada çözünmüş olarak. Ancak bu da arkadaşlar çok az miktarda yüzde yedisi plazmada çözünmüş olarak taşınır. yüzde yirmi üçü hemoglobine bağlı şekilde, yani karboksihemoglobin şeklinde taşınır arkadaşlarım. O zaman bize karboksihemoglobin miktarının arttığı yer neresi diye sorulacak olursa tabii ki doku kılcalları. Arkadaşlar aynı mantıkla hemoglobin karbondioksit alıyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu H B hemoglobin, doğru mu? Arkadaşlar karbondioksiti alıyor. Karbondioksiti aldı. Ve ne oldu? H B C O iki yani karboksihemoglobin oldu arkadaşlar. Burası neresi? Yani hemoglobin karbondioksit nerede aldı? Dokuda aldı arkadaşlar. İşte burası sevgili gençler doku. Burası doku. Peki hemoglobin karboksin, e, karbondioksit aldı arkadaşlar ve dokudan götürdü. Nerede bırakacak bunu? Akciğerde bırakacak. Arkadaşlar reaksiyon tam tersi olarak, yani şöyle arkadaşlar ters olarak düşünürseniz hemoglobinle karbondioksit nerede ayrılıyor? Akciğerde ayrılıyor. Yani sevgili gençler hemoglobin, karboksihemoglobin konsantrasyonu nerede azalıyormuş? Akciğer kılcallarında diyoruz. Ama bakın bu da kolay. Bizim öğrenci arkadaşlarımız en çok zorlanan şekil üçüncü şekil arkadaşlar. Karbondioksitin yaklaşık yüzde yetmişi arkadaşlar bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Bir de size bunlardan bahsetmek istiyorum. Değerli dostlarım, şöyle bir şeklim var yine. Şöyle bir, bunu bir küçülteyim size. Şöyle ekranıma sığsın. Evet. Şimdi gençler, karbonik asit bikarbonat ve hidrojen iyonlarına ayrışır. Peki arkadaşlar burada neden bahsetmek istiyoruz? Bakın dokularda karbondioksit ve su arkadaşlar birleşiyor. Tamam mı? Dokuda karbondioksit ve su birleşiyor. Ve biz ona arkadaşlar H iki C O üç dediğimiz karbonik asit oluşuyor. Bu da arkadaşlar yine hidrojen ve bikarbonat iyonu şeklinde ayrılıyor. Arkadaşlar burada yapan enzimin adı karbonik anhidraz enzimidir. Ha, pek sormazlar ama bir duymanızı istedim. Karbonik anhidraz enzimi. Buraya not aldık arkadaşlarım. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve suyu önce karbonik asite, sonra hidrojen ve bikarbonata ne yapıyor? Dönüştürüyor arkadaşlar. Bakın sonra şu hidrojen, hidrojen hemoglobine bağlanıyor ve H B H şeklinde taşınıyor. Peki şu bikarbonat ne oluyor arkadaşlar? Bu da plazmada çözünüyor. Bakın şuradaki şekli gelin inceleyelim mi? Bakın doku hücrelerinde karbondioksit oluşmuş. Karbondioksit alveolara girdi. Alveolarda arkadaşlar bakın ne oldu? Önce karbonik asit, sonra da bikarbonat ve hidrojen şeklinde ayrıldı. Hidrojen yine alveolarda arkadaşlar H B H şeklinde, yani hemoglobine bağlı taşındı. Şu bikarbonat iyonu ise Doku kılcallarından arkadaşlar düzeltiyorum, kan plazmasında çözülmüş olarak taşındı. Buradan akciğere geldiler mi? Geldi. Bakın yine arkadaşlar karbonik asit şurada H B H'ın yani hemoglobin getirmiş olduğu hidrojeni ile H burada ayrılıyor. Yani şuradaki hidrojen ve şuradaki bir karbonik, e, karbonik asit arkadaşlar ne yapıyor? Birleşerek tekrardan, ya bikarbonat birleşerek tekrardan karbonik asit oluşturuyor. Değerli dostlarım, bu da tekrardan yine aynı enzimle karbonik anhidraz enzimiyle su ve karbondioksit ayrılıyor. Karbondioksit buradan arkadaşlar tekrardan alveole geçiyor. Bakın karbondioksit ve suyun birleşerek karbonik asit ve bikarbonat iyonunu oluşturduğu yer doku kılcalları. E, hidrojenin bikarbonat iyonuyla birleşip karbonik asit ve suyla karbondioksit parçalandığı yer ise alveol kılcalları diyoruz. Bakın şurası biraz karmaşık oldu. Kabul ediyorum, biraz böyle karmaşık oldu ama şöyle bir yakından videoyu durdurup bir yukarıdaki notlarımı okursanız, bir daha burayı dinlerseniz anlaşılacağını umuyorum sevgili gençler. Evet gençler, böyle hallettikten sonra bir de solunum sisteminin iki tane hastalığı var. Ondan bahsetmek istiyorum size. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar çok duymuşsunuzdur. K O A H arkadaşlar. Bu K O A H hastalığı bronşlarda arkadaşlar uzun süre devam eden tıkanıklık sebebiyle ortaya çıkan bir hastalık. Yani bizim hani bronşlarımız vardı ya, soluk borusu hani şöyle ayrılıyordu. Bu bronşlarda arkadaşlar bir tıkanıklık olursa burada bir sıkıntı oluyor. Biz ona işte ne diyoruz? K O A H hastalığı diyoruz. Şöyle ekranımı isterseniz şöyle tekrardan bir büyüteyim. Şöyle yazılar net bir şekilde okunsun şöyle. Evet. Değerli arkadaşlarım, K O A H dediğimiz gibi bronşlardaki bir tıkanıklıktır arkadaşlar. Bu hastalığın nedeni ne diye soracaksan hepinizin aklına gelen en ilk şey nedir efendim? Tütün ve tütün mamullerinin kullanılmasıdır arkadaşlar. Bu ıı, durumda arkadaşlar bu kişilerin nefes alması ne yapıyor? Gerçekten ciddi sıkıntılı oluyor. Özellikle balgamı çıkartma, işte çok çabuk yorulma gibi durumlar oluyor. Bu hastalar ileride kalp rahatsızlığı çektiği zaman arkadaşlar ölüme kadar, ölüme kadar giden durumu ortaya çıkıyor. Bir de biliyorsunuz şu an günümüzde bu koronavirüs muhabbeti var. Covid on dokuz. Eğer biri K O A H'sa bir de Covid on dokuza yakalandıysa e zaten akciğerler, borular tıkalı, yani bir nevi boru tıkalı. Bir de oraya virüs enfekte olduğu zaman arkadaşlar e, ölenlerin çoğu zaten bu K O A H hastalığından muzdarip insanlar diye açıklıyor uzmanlarımız arkadaşlar. Bir de değerli arkadaşlar astım dediğimiz bir hastalık var. Astım rahatsızlığı ise sevgili gençler bronşçuklardaki mukus salgısının çok fazla artması ve düz kasların arkadaşlar istemsiz bir şekilde, yani kontrolsüz bir şekilde kasılması. Ve biz ona arkadaşlar spazm diyoruz, işte kriz diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bu hastalık sonucunda arkadaşlar yine şuradaki bizim soluk boruları vardı ya, şuradaki bronşlar. Bu bronşlar arkadaşlar normal olması gereken çapları ne yapıyor? Şöyle darala veriyor. Yani şuradaki çaplar daralıyor ve kişi yine arkadaşlar e, nefessiz kalıyor veya böyle nefes alıp verirken çok hırıltı çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar bir e, durumdur. Astım rahatsızlığı da diyoruz. Evet sevgili gençler, solunum sistemiyle alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Ee, sorularınız olursa bize yine buradaki yorum kısmından veya Biyolojinin Özü Instagram hesabından sorabilirsiniz. Ben tüm arkadaşlarıma e, iyi çalışmalar diyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere.